Ay, bu neydi ya? Canavar sesi vardı değil mi az önce? Ben gideyim Bella'yı çağırayım. Tamam hadi. Bella, Bella gel hadi. Gel gel gel. Gel. Ben Bella, sen Bella değilsin. Bella değil, Bella uyuyor. O yüzden ben geldim. Canım benim. <laughs> Çok da zevkliydi bence. Harika. Bence Bella. <laughs> La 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 la. <laughs> Bence harikaydı değil mi? Bella'yı tamam çağırıyorum. Bella gel hadi. Peki tamam. Bella'cığım balerin için seni çağırdılar. Balerin yapar mısın? Tabii tabii yaparım hadi. Aa, la la la. Güzel saçlarım var değil mi? Harikasın bence Bella'cığım. Sen de öyle gözüküyorsun. Tabii ki harikasın sen de. La la la. <laughs> La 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 la. La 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 la. <laughs> Ne kadar tatlıyım değil mi bence? Ah bence de. Bak şöyle balerin yapacaktın. Şöyle, şöyle, şöyle yapacaktın. Bence harika olurdun. Harikaydım bence. Tatlı olurdun. Evet dur. Elsa sana öğretsin. Bak Bella'cığım böyle balerin yapacaksın. Bence harika bir balerin olurdu. <laughs> La la la. Böyle olurdu bence. Harikaydı değil mi? Evet. Ben böyle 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 yapabilirsin. Bak saçlarını böyle sallayabilirsin. <laughs> Harika olurdu. Güzel örgü saçlarımda ne kadar güzeldim değil mi? Ay tabii ki Elsa'cığım. <laughs> Bence de.
La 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 la.
Hava karanlık bugün. <laughs> Çok karanlık. Harika bence. <laughs> La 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 la. La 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 la. <laughs> <laughs> Bence harikaydı. Harikaydı bence. Aynen. Öyle söylüyorsun da harika olur. Bence harikaydın. La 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 la. La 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 la. <laughs> Bence çok tatlısın. Ay gerçekten. Bence. La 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 la. <laughs> Ne kadar da tatlıyım gerçekten. Ah, oh. La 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 la. <laughs> Ne kadar tatlıyım. Öyledir muhakkak. <laughs> La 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 la.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.